Yardımcım, Sayın Şube Müdürlerimiz, Sayın Okul Müdürlerim, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve kıymetli misafirlerimiz. Okulumuz öğrencilerini değerlerinizle buluşturup şiirin büyülü dünyasıyla dramayı birleştirdiğimiz programımıza hepiniz hoş geldiniz. Konuşmak
Ben sadece konuşmak
Tamam. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmaları için Sayın Okul Müdürümüz Osman Çakıroğlu'nu huzurlarınıza davet ediyorum.
Değerli sendika başkanım, değerli müdür arkadaşlarım, kıymetli öğretmenlerimiz, sevgili gençler. Okulumuzun bu etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tabii sanat önemli. Ben daha sözü çok uzatmadan işi erbaplarına bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İnşallah hepiniz de güzel bir çalışmanın ürünü göreceksiniz.
Merhaba sevgili dostlar. Hepinize gönülden merhaba. Şiir, gökkuşağının yedi rengini çocuk gülüşlerinde aramaktır. Şiir, evrenin kutsallığını eşsiz kar tanelerinde görebilmektir. Şiir, yeni gelen umuda, yeni gelen güne umutla merhaba diyebilmektir. Şiir, sevgi okyanusunda mavi yolculuğa çıkmaktır. Tarihten bugüne kağıtlar bitti, mürekkepler tükendi, ömürler toprağa yar oldu. Ama şiir hiç bitmedi. Şimdi sizleri öğrencilerimizin şiiri tiyatroyla birleştirdikleri, kah ağlatıp kah bizleri güldürecekleri programımızla baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hayır, hayır, hayır.
Bayılırım şu düzenli dünyaya. Kışı yazı, baharı güzü, gecesi gündüzü sırayla. Ağaçların kökü içeride, bütün ağaçların kökü içeride. Dağların başı yukarıda, bütün dağların başı yukarıda. İnsanların aklı başında, bütün insanların aklı başında. Beş parmak yerli yerinde. Baş, işaret, orta, yüzük, serçe. Diyelim kalksa da serçe, orta parmağa doğru yürüse. Ne haddine? Yahut akasyanın biri başını toprağa daldırdığı gibi bir gezintiye çıksa. Merhaba kestane, merhaba çam. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kimsin, nesin, nerelisin derken laf açılır mı bizim akasyanın kökünden? Bir uğultudur, başlar rüzgarda, kökü dışarıda, kökü dışarıda. Yahut ne olur koca bir dağ baş aşağı yıkılsın. Aman Allah göstermesin. Bayılırım şu düzenli dünyaya. Altta ölüler, üstte diriler. Gel keyfim gel. İyi günler efendim.
Günaydın, kolay gelsin.
Sağ olun. Durumlar nasıl? Balık var mı?
Çok bir şey yok ama bakıyoruz işte.
Allah ne verirse artık.
Sizin için insan kardeşlerim. Her şey sizin için. Gece de sizin için, gündüz de. Gündüz gün ışığı, gece ay ışığı. Ay ışığında yapraklar, yapraklarda merak, yapraklarda akıl. Gün ışığında bin bir yeşil, tenin avucun değişi, sıcaklığı, yumuşaklığı, merhabalar sizin için. Sizin için limanda sallanan direkler, günlerin isimleri, ayların isimleri, kayıkların boyaları sizin için. Sizin için postacının ayağı, testicinin eli, alınlardan akan ter. Sizin için. Her şey sizin için.
Bu sabah hava berrak, bu sabah her şey billurdan gibi. Gök masmavi bu sabah, biz güzel şeyler düşünelim diye. Ağaçlar yemyeşil oluvermiş bulutlara hayretinden. Işıldıyor kanat seslerinde kuşların ilk uçtukları günün altın sevinci. Karlı dağlarda sefere çıkmış vadideki suyun şırıltısında ben gülüm, ben karanfil, ben de Yasemin diyor renk renk kokularla çiçekler sahiplerinden memnun evlerin bahçelerinde. Boy boy insan gölgeleri kımıldar güneşi içmiş kaldırımlarda, belli adım atışlarından içlerinden geçen şeyi. Bütün erkekler delikanlı, bütün kadınlar genç kız. Fakirinde refah, hastasında sağlık. Sorulsa çocuk bahçesi derim, karşı bayırdaki mezarlık. Bu sabah hava berrak, bu sabah her şey billurdan gibi.
Bilir misiniz? Ben ilkokulu bile bitiremedim. Okuma yazmayı bile çocuklardan öğrendim. Kaderin cilvesine bakın ki ilkokul öğretmenim her gün bu sokaklardan geçiyor. Göz göze geliyoruz, selamlaşıyoruz. O beni tanımıyor ama ben onu, o sıcacık gülüşünü çok iyi tanıyorum. Şimdi geçsem karşısında benim o haylaz çocuklarından biri olduğumu söylesem canım öğretmenim yine de sever beni. Öğretmenim beni tanıdınız mı?
Tabii ki tanıdım. Öğretmenler yavrularını hiç unutmaz ki. 395 Emirhan.
Canım öğretmenim.
Yoklama defterlerinden öğrendim sizi. Benim haylaz çocuklarım. Sınıfın en devamsızını, bir sinema dönüşü tanıdım. Koltuğunda satılmamış gazeteler. Dumanlı bir salonda kendime göre karşılarken akşamı. Nane şekeri uzattı en tembeliniz. Götürmek istedi küfesinde. Elimdeki ıspanak demetini. En dalgını sınıfın. İsterken adam olmanızı. Çoğunuz semtine uğramaz oldu mektebi. Palto, ayakkabı yüzünden. Kiminiz limon satar balık pazarında. Kiminiz Tahtakale'de çaycılık eder. Biz inceleye duralım aç tavuk hesabı. Tereyağındaki vitamini ve kalorisini taze yumurtanın. Karşılıklı neler öğrenmedik sınıfta. Çevresini ölçtük dünyanın. Hesapladık yıldızların uzaklığını. Ta Orta Asya'dan konuştuk laf kıtlığında. Neler düşünmedik beraberce. Burnumuzun dibindekini görmeden bulutlara mı karışmadık? Hazan rüzgarlarında dökülmüş hasta yapraklara mı üzülmedik? Serçelere mi acımadık kış günlerinde? Kendimizi unutarak yoklama defterlerinden öğrendim sizi. Benim haylaz çocuklarım.
Öğretmenim yanınızdaki Nida mı? Hani şu okul birincisi olan.
Evet, ta kendisi. Amerika'dan Nobel ödülü aldıktan sonra ziyaretime geldi. Vefalı kızım benim.
Kim bilir Amerika'da hayat neler öğretmiştir sana.
Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı yoğunluğuna yaşayacaksın bir şeyin. Sevginin bitkin kalmalı öpülmekten. Sen bitkin düşmelisin koklamaktan bir çiçeği. İnsan saatlerce bakabilir gökyüzüne, denize saatlerce bakabilir. Bir kuşa, bir çocuğa. Yaşamak yeryüzüne onunla karışmaktır. Kopmaz kökler salmaktır oraya. Kucakladın mı sımsıkı kucaklayacaksın arkadaşını. Kavgaya tüm kaslarınla, gövdenle, tutkunla gireceksin. Ve bir kez uzandın mı sımsıcak kumlara, bir kum tanesi gibi, bir yaprak gibi, bir taş gibi dinleneceksin. İnsan bütün güzel müzikleri dinlemeli alabildiğine, hem de tüm benliği seslerle, ezgilerle dolarcasına. İnsan balıklama dalmalı içine hayatın, bir kayadan zümrüt bir denize dalarcasına. Uzak ülkeler çekmeli seni, tanımadığın insanlar. Bütün kitapları okumak, bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın. Değişmemelisin hiçbir şeyle bir bardak su içmenin mutluluğu. Fakat ne kadar sevinç varsa yaşamak özlemiyle dolmalısın. Ve kederi de yaşamalısın, namusluca, bütün benliğinle.
Çünkü acılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insanı. Kanın karışmalı hayatın büyük dolaşımına. Dolaşmalı damarlarında hayatın sonsuz taze kanı. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Irmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır. Ve hayat sunulmuş bir armağandır insana.
Aferin çocuklar, ikinizle de iftihar ediyorum.
Çiçekçi, taze taze renkli renkli çiçeklerim var. Almaz mısınız bir tane? Çiçekçi.
Temizleyeyim mi ayakkabınızı? Ayakkabısını temizletmek isteyen var mı?
Baloncu, rengarenk balonlarım var. Balon almaz mısınız?
Günaydın gençler.
Günaydın abi, kolay gelsin.
Günaydın.
Sağ olun, sağ olun.
Abicim bu güzel yengeme benim renkli çiçeklerimden bir tane almak istemez misin?
Yenge ne be?
Yenge değilse abla, bu güzel ablama benim renkli çiçeklerim yakışmaz mı?
Sağ ol, teşekkürler.
Abicim bir tane.
Gerek yok, cidden sağ ol.
Ama abicim bir tane.
Ya yok diyor işte.
Abi temizleyeyim mi ayakkabınızı ister misiniz?
Ay bu bizim ayakkabımızı temizleyeceğine kirletir ayol.
Ne güzel işte, boyasını ekmek parasını kazansın.
İy, aman be. Ne yaparsan yap. Sana laf anlatacağım kendine.
Bu akşam içimde tuhaf bir sıkıntı var. Sanki dünyada bir ben kalmışım. Sanki herkes ne kadar keder varsa bırakmış gitmiş. Ben nerede bulduysam toplamış, almışım. Her zamanki haliyle söğüt ağacı. Çaresiz. Havuzda su rahat. İnsanlar susmuş. Sessiz bir yağmur gibi başladı bende konuşmak ihtiyacı.
Senin adın ne bakayım?
Benim adım bile yok. Sayfa no. Yok. Cilt no. Yok. Hane no. Yok. Ana adı. Ben sokak çocuğuyum abi. Hani şu uçurtması gökyüzünde asılı kalan, bilyeleri rüyalarında unutan ve oyuncaklarını masal kahramanlarına çaldıran o çocuk var ya, o benim işte. O benim abi. Sahi bir annem olmalıydı değil mi? Ben dudaklarımda sokakları besteliyorum oysa. Sahi abi, tadı nasıl da anne sütünün? Anneler nasıl okşardı çocuklarını? Anne kokusu nasıldır? Kim bilir? Bir anne çizebilir misin benim için? Karanlığın kar soğuğu parmak uçlarında bir anne. Ve yanına beni ekler misin abi? Tıpkı sulu boya resimlerdeki gibi. Sımsıcak. Sahi, senin gözlerini kesmiyor değil mi? Bir köprünün soğuk, gergin ve karanlık bedeni. Sahi sen hiç seyrettin mi Ay dedeyi bir köprünün altından? Üşüdün mü abi kayan bir yıldıza bakarken? Abi Boş ver. Gel boyat istersen ayakkabılarını. Ben şu ayakkabıların bağcıklarından asılıyorum hayata. Boyat da resmi çıksın dostun, düşmanın, bütün kaldırımların. Sayfa no, yok. Cilt no, yok. Hane no, yok. Yokların varlığında tam göbek bağından hiç yakalandın mı hayata? Bir de, bir de babam olmalıydı değil mi? Beni dövecek bir babam bile yok biliyor musun? Nasıl ellerinde şefkat arayacağım bir insan. Kim bilir? Bayramlarda neler alırdı babalar çocuklarına. Unutmuşum. Sizin bayramlarınız vardı öyle değil mi? Arifeleriniz. Bayramlarda temize çekilen dostluklar vardı sonra. Oysa ben kırık dökük ıslıklar ısmarlıyorum. Güneşe ve mehtaba. Yankısız, bestelenmemiş ve bestelenmeyecek serseri ıslıklar. Bir babam olsaydı belki yeterdi. Çocuk olurdum eskisi gibi. Şımarırdım öylesine. Bir baba. Boş ver abi. Kimin neyine bayram, kimin neyine hediye. Baba kimin neyine abi? Sahi abi, senin düşlerin de vardır öyle değil mi? Göremediğin bir rüyanın düşünü kurar mısın hiç? Ahmet bir düş görmüş geçenlerde. Köprü altında tanıştık. Soğuk ve geç gelen bir gecede. Utanırken anlattı. Anlatırken utandı. Bir ip bağlamış gökkuşağına. Bak ana diyormuş, gördün mü uçurtmamı? Ya uçurtmamın gölgesinde bilye oynayan çocukları. <laughs> Ahmet'in düşü işte. Bana düşlerini kiralar mısın abi? Bedava boyarım ayakkabılarını. Bana düşlerini, düşlerini abi. Boş ver. Boş ver. Bak iyi parlayacak bu ayakkabılar. En parlak ayakkabılarınla yürüyeceksin yaşama. Sen beni düşünme. Sokaklar düşünsün. Gazete manşetleri. Üçüncü sayfa haberleri düşünsün. Sen beni düşünme. Nasıl olsa ben olmayan ayakkabılarımın sıcaklığıyla basıyorum bütün kaldırımlara. Olmasa da anne babası sokakları. Ben sokak çocuğuyum abi. Sokak çocuğuyum. Kazanılmadan kaybedilmiş geleceğin herhangi bir yerinde. Ben sokak çocuğuyum abi. Hani şu uçurtması gökyüzünde asılı kalan, bilyelerini rüyalarında unutan ve oyuncaklarını masal kahramanlarına çaldıran o çocuk var ya. O benim işte. O benim abi. O benim.
Bu ne bitmez yolmuş deme, bitmedik yol yok. Bu ne aşılmaz dağmış deme, aşılmadık dağ yok. Bu ne erişilmez ülkeymiş deme, erişilmedik ülke yok. Kendini kapıp koyverme.
Ay öf, ne konuştum be. Şu kavga bir bitse dersin, uykum gelmese dersin, yorulmasam dersin, çişim gelmese dersin, acıkmasam dersin, ölsem desene.
Ne biçim konuşuyorsun sen benim kardeşimle be? Diyemezsin
Bize öyle. Ben şimdi ona haddimi bildireceğim kardeşim, halledeceğim. O kim ki bizimle böyle konuşuyor? Uyuşamayız. Yollarımız ayrı. Sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi. Senin yiyeceğin kalaylı kapta, benimkisi ise aslan ağzında. Sen aşk rüyası görürsün, ben kemik. Ama seninki de kolay değil kardeşim. Kolay değil hani. Tanrı'nın günü böyle kuyruk sallamak.
Aa, ne dedi duydun mu?
Vatanımızın her köşesi ne güzel. Bir ucunda ayçiçeği, bir ucunda yonca tarlaları. Ah güzel memleket. Merhaba Fatma teyze, ne oldu? Niye böyle üzgünsün?
Sorma yavrum, bu yıl çok kurak geçti. Toprak suya, biz ekine hasret kaldık. Gül be toprak, gül yüzüne. Öp elini çiftçinin, gül be güneş, sağlık menzine. Gül de güldüler aksın, kahve de torbasına bağlı. Şu varlıklar aracı. Bel bağlamış yedi karış ömre. Biz de bakabilelim bir ışıklı pencereden. Bize de pay düşmeli şehirden, caddeden, denizden. İnsan insan paylaşalım yaşamayı, komşuluk, dostluk. Bağdaş kurup yan yana bir sahandan yiyelim dünyamızın sofrasından.
Dost dost denicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Nice güzellere bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne fayda buldum. Her türlü istediğimi topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Hakikat istersen açık bir nokta. Allah kula yakın, kul da Allah'a. Hakkın gizli hazinesi toprakta, benim sadık yarim kara topraktır. Bir dileğin varsa iste Allah'tan. Almak için uzak gitme topraktan. Cömertlik toprağa verilmiş haktan. Benim sadık yarim kara topraktır. Her kim ki olursa bu sırra mazhar, dünyaya bırakır ölmez bir eser, gün gelir Veysel'i bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır.
Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi, tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim.